Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım bu paketi şey yapacağız. Açacağız. Şu an bugün yaptım. Burada güzel kız yazıyor. Tabii şu an ekranda olduğu için ters gözüküyor. Burada yazıyor ki not onu popüler yap. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane makas alalım. İşte arkadaşlar arka manzara çok güzel. Arka manzara şu an kar dolu ama şu an ışıktan gözükmüyor. Şimdi ilk öncelikle burayı böyle bir kesiyoruz. İçinde neler olduğunu şu an bile unuttum. Şöyle. Şu an şimdi açtık. Bakalım neler varmış içinde. Açılmıyor. Bir dakika ya. Şimdi şuradan bir dakika. Oo. Şimdi burada bir tane kızımız çıktı. Burada bir tane yüz var. Şöyle şurada. Şimdi şurada arkadaşlar burada tırnaklar var. Tırnaklar var. Tırnaklar var arkadaşlar. Şimdi burada bir tane böyle kızımız var. Bu kızı güzelleştireceğiz. Şimdi eşyalar var. Şurada eşyalara bakalım. Ne var? Şurada bir şey var. Ha.
Oh my god. Arkadaşlar. Şurada hepsi düşmüş. O yüzden ben de diyorum neden yoklar. Heh. Şimdi burada bir tane böyle bir şey var. Aa, arkadaşlar bunu şuradaki bıyığı çıkaracağız. Hemen size göstermek amaçlı. Şöyle. Heh. Ay, bu tırnaklar da oluyor ya. Şöyle kazacağız. Arkadaşlar ben bu tırnaklarla ne yapacağım ya? Heh. Arkadaşlar bu bıyık. Şimdi şöyle burada bir tane cımbızımız var. Cımbızla şu kaşı çıkaracağız. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Şu ikisi gitti. Şimdi şu sivilceler içinde şurada bir tane köpüğümüz var. Şunları şöyle sıkıyoruz. Arkadaşlar şurada birinci sivilce vardı, onu yaptım. Şu köpükle. Aa, arkadaşlar şurada ikinci sivilce de gitti. Şimdi ablamda kocaman bir tane sivilce vardı, o da gitti. Kızımız böyle oldu arkadaşlar. Ama yok, daha bitmemiş. Şurada ağda var. Ağdayla şuradaki bir tane daha bıyık var, onu çıkardım. Tamam. Şimdi şurada kirpikler var arkadaşlar. Kirpikler var. Kirpiğimin birincisini taktım. Şimdi ikincisine geldi. İkincisi de böyle bir şey. Şöyle.
İkincisini de taktım. Arkadaşlar, ben bunları, neyse arkadaşlar, şu anda kirpikleri takmayalım. Kızımız böyle oldu. Şurada rujunu da yaptım zaten. Sürmüştü ama sonra da düzelttim. Kızımız böyle oldu. Biraz ASMR yapalım. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuz çok kısaydı. Bir tane daha buradan çekmemi istiyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.